Yeni Arayış dinleyicileri hepinize merhaba. Bugün farklı internet sitesi ve gazetelerden köşe yazılarını seçiyor ve bunları sizler için analiz etmeye çalıştığımız bir yayınla karşınızdayız. Bu hafta özellikle İsrail'in İran'a yönelik başlattığı ve bölgedeki gerilimi tırmandıran Yükselen Aslan operasyonu var gündemimizde. Senin için seçtiğimiz kaynaklardaki, yani köşe yazılarındaki haberlerdeki analizlerle bu süreci ve tabii İran'ın şu çok konuşulan nükleer programını biraz anlamaya çalışacağız. Şöyle başlayalım istersen. Cuma sabah karşı bir baktık, İsrail yaklaşık 200 savaş uçağıyla İran'ı vurmuş.
Evet, oldukça büyük bir operasyondu.
Hem de nasıl? Hedefler de öyle sıradan değil. Yani devrim muhafızları komutanları var. Hüseyin Selami, Muhammed Bakıri.
Genelkurmay Başkanı Bakıri, evet.
Hı hı. Ve nükleer bilim insanları Muhammed Mehdi Tahrançi, Feridun Abbasi, çok kilit isimler bunlar.
Kesinlikle bu operasyonun sadece askeri değil, stratejik hedefleri olduğunu gösteriyor aslında.
Bu arada ABD hemen bizim rolümüz yok dedi ama İran'da tabii ki misilleme tehdidinde bulundu. Tansiyon bir anda fırladı yani bölgede.
Fırladı, evet. Şimdi baktığımız kaynaklar, yazarlar, mesela Yeni Arayış'tan Bahattin Yücel, Karar'dan Mensur Akgün, Fehmi Koru, T24'dan Namık Tan, Hakan Okçal, Habertürk'ten Muharrem Sarıkaya.
Medyascope'tan Gökhan Bacık, Kemal Can var. Sabah'tan Okan Müderrisoğlu, Milliyet'ten Didem Özel Tümer. Epey geniş bir yelpaze.
Aynen. Bu isimler bu saldırının olası sonuçlarını farklı açılardan değerlendiriyorlar. Mesela Mensur Akgün, Karar'daki yazısında İsrail'in belki de asıl amacının İran'ın nükleer kapasitesini kırmak, hani belki de bir rejim değişikliği için zemin hazırlamak olabileceğini söylüyor.
İlginç bir nokta. Ama bir yandan da bunun çok daha geniş bir çatışmaya yol açma riski var, değil mi?
Kesinlikle. Genel endişe bu yönde. Yeni Arayış'tan Bahattin Yücel ve Burakcan Çelik de bunu vurguluyor. Bakın, petrol fiyatları anında %10 arttı.
Evet, o çok dikkat çekiciydi.
Ve Hürmüz Boğazı riski tekrar konuşulmaya başlandı. Yani ekonomik yansımaları hemen kendini gösterdi. Ali Kılıç ve Tünay Şendal de Yeni Arayış'ta bu bölgesel dinamiklere dikkat çekmişlerdi zaten.
Peki büyük güçler ne diyor? ABD ben yokum diyor ama durum tam olarak ne?
Kaynaklar biraz şöyle okuyor: ABD İsrail'e zımni bir destek veriyor gibi ama geniş çaplı bir savaşı da istemiyor. Hani kontrol altında tutmaya çalışıyor sanki.
T24'ten Namık Tan'ın analizi de bu yöndeydi.
Anladım. Rusya ve Çin? Onların tavrı belliydi herhalde.
Evet, beklendiği gibi. Saldırıyı kınadılar, itidal çağrısı yaptılar. Burakcan Çelik ve Evren Balta da bu büyük güç dengelerine değiniyorlar yazılarında.
Türkiye ne yaptı?
Türkiye'de Dışişleri Bakanlığı aracılığıyla saldırıyı kınadı ve diplomasi çağrısı yaptı. İşte Sabah'tan Okan Müderrisoğlu ve Milliyet'ten Didem Özeltümer bu noktayı yazmışlar. Şimdi bu noktada sık sık gündeme gelen şu İran'ın nükleer programı meselesine biraz daha yakından bakalım diyorum. Nedir bu tam olarak?
Evet, hep konuşuluyor ama detaylar biraz karışık sanki.
Aslında ilginç bir başlangıcı var. Kaynaklara göre program 1950'lerde, yani Şah döneminde ABD desteğiyle başlamış.
Vay, ABD desteğiyle mi?
Evet, ama 1979'daki devrimden sonra işler değişiyor tabii. Batı için bir endişe kaynağı haline geliyor. Buradaki anahtar kavram zenginleştirilmiş uranyum. Doğal uranyumda enerji veya silah için kritik olan U-235 izotopunun oranı çok düşük. %0,7 civarı sadece. Bu yetmiyor.
Anladım.
Zenginleştirme dediğimiz işlem, işte bu oranı artırmak. Santrifüj denilen, hani çok hızlı dönen makinalarla yapılıyor bu. İran'da da IR-1'den I-9'a kadar çeşitli modelleri var bunların.
Peki ne kadar zenginleştirmek gerekiyor? Farklı amaçlar için farklı oranlar mı lazım?
Aynen öyle. Mesela bir nükleer enerji santralini çalıştırmak için %3,67 gibi, yani %3-4 civarı bir saflık yeterli. Ama nükleer bomba için bu oranın %90'lara ulaşması gerekiyor. İşte kritik eşik burası.
Peki İran şu anda ne durumda? Kaynaklarımız ne diyor?
Kaynaklara göre İran, Natanz ve Fordo gibi tesislerde, ki bunlardan bazıları yerin çok derininde, hani İsrail'in konvansiyonel silahlarının ulaşamayacağı derinlikte olduğu söyleniyor, şu anda %60 saflıkta uranyum üretiyor.
%60 mı? Bu bayağı yüksek bir oran.
Evet, oldukça yüksek. Enerji için gerekenden çok fazla ama bomba için gereken %90'a da tehlikeli derecede yakın. Uluslararası Atom Enerji Ajansı yani IAEA'nin raporlarına göre İran'ın bu %60 saflıktaki stokları 400 kilogramı, hatta 408 kilogramı bulmuş durumda.
408 kilogram. Bu ne anlama geliyor peki?
Bu miktar eğer daha da zenginleştirilirse, yani %90 saflığa çıkarılırsa yaklaşık 9 tane nükleer silah üretmeye yetecek kadar malzeme demek.
9 nükleer silah, korkutucu.
Kesinlikle. Ve bu durum İran'ın nükleer silah için gerekli malzemeyi üretme süresini, yani o kritik kırılma süresini, breakout time diyorlar, 1-2 haftaya kadar indirdiği anlamına geliyor. Çok kısa bir süre bu.
Ama İran hep programımız sivil amaçlı, barışçıl diyor, değil mi?
Evet, resmi söylem bu ama bu %60'lık stok ve kırılma süresinin kısalması uluslararası toplumda, özellikle İsrail ve Batı'da ciddi endişelere yol açıyor tabii.
Bir de Mustafa Bayumi'nin Birikim'deki yazısı vardı sanırım, İsrail'in saldırı gerekçesiyle ilgili.
Evet, önemli bir nokta. Bayomi, İsrail'in önleyici saldırı, preemptive strike iddiasının aslında meşru olmadığını, bunun uluslararası hukuka göre bir ön alıcı saldırı, preventive strike olduğunu, yani aslında bir saldırganlık eylemi olduğunu savunuyor. Arada hukuki bir nüans var ama sonucu değiştirmiyor diyor.
Peki tüm bu dış gelişmelerin içeriye, yani Türkiye'ye yansımaları nasıl oluyor? İç siyasette de bir hareketlilik var gibi.
Olmaz mı? Mesela MHP kanadından Fetih Yıldız'ın açıklamaları vardı. Bahçeli'nin 2024'teki o yeni çözüm süreci imalı Öcalan'a çağrı içeren konuşmasını hatırlattı. Yani bölgesel gelişmelerle iç siyasetin ne kadar bağlantılı olduğunu ima ediyor bir nevi. Kısa Dalga'da Mehmet Çetingüleç de bu tür bağlantıları analiz ediyor.
Evet, dış politika ile iç politika hep iç içe zaten.
Öte yandan ana muhalefet yani CHP'de de sular pek durulmuyor. Yeni Arayış'tan Murat Aksoy mesela Özel İmamoğlu Kılıçdaroğlu arasındaki gerginliği ve bir tür helalleşme ihtiyacını yazmış. Parti içi dengeler hala hassas.
İsmail Saymaz'ın Halk TV'deki Özgür Özel röportajı da çok konuşuldu.
Evet, o röportajda Özel İmamoğlu Kılıçdaroğlu görüşmesinden haberi olduğunu ama olası bir kurultay tartışmasına veya mahkemenin butlan kararına karşı da tanımam diyerek net bir tavır koyduğunu belirtti. Yani parti içi rekabet ve pozisyon alma çabaları devam ediyor. Nefes'ten Aytun Çerkin de bu CHP içi dinamikleri yakından takip ediyor.
İktidar cephesinde durum ne? Orada da eleştiriler var mı?
Var evet. Mesela Hüsnü Yusuf Turabiç, Turkish Post'ta, Sedat Bozkurt da Kısa Dalga'da AKP içinden gelen özellikle ekonomi yönetimine yönelik eleştirilerin arttığına dikkat çekiyorlar.
Tabii ekonominin durumu da önemli bir faktör.
Kesinlikle. Cumhuriyet'ten Veysel Ulusoy da tam bu noktaya değiniyor. Yani tüm bu siyasi manevraların, iç ve dış gerilimlerin bir de ekonomik maliyeti var diyor. Bu maliyetin kimin üzerine kaldığı önemli bir soru. Şimdi tüm bu kaynakları, analizleri, yani Bahattin Yücel'den Fehmi Koru'ya, Namık Tan'dan Gökhan Bacık'a, Murat Aksoy'dan İsmail Saymaz'a kadar birçok farklı sesi bir araya getirdiğimizde gerçekten çok karmaşık bir tabloyla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz.
Evet, bir anda tırmanan bölgesel gerilim, İsrail-İran hattı
Diğer yanda büyük güçlerin pozisyonları Rusya, Çin, ABD, İran'ın nükleer programı meselesi, o %60'lık uranyum, kırılma süresi.
ve tabii tüm bunların iç siyasete yansımaları, CHP'deki durum, iktidara yönelik eleştiriler.
Aynen öyle. İşte bu ortamda diplomasinin, uluslararası hukukun sınırları ne kadar zorlanıyor, değil mi? Etkisi ne kadar oluyor? Ve belki de en can alıcı soru, karar yazarı Fehmi Koru'nun sorduğu o soru.
Neydi o soru?
Tüm bu gelişmeler yaşanırken Türkiye acaba masada bir misafir mi yoksa menünün bir parçası mı? Yani olayların şekillendiricisi mi yoksa sonuçlarından etkilenen mi? Bu hakikaten üzerine uzun uzun düşünmemiz gereken bir soru.
Umarız bu analiz size yararlı olmuştur. Size veda ederken sizden 3 ricamız var. İlki, dinlemiş olduğunuz Yeni Arayış Spotify hesabını takip eder ve paylaşırsanız seviniriz. İkincisi, her gün farklı alanlarda yazı ve yorumların yayınlandığı yeniarayış.com sitesini ziyaret etmeniz ve son olarak da bu yayınların sürmesi için bizi Patreon hesabımızdan desteklerseniz mutlu oluruz.